Ağaçlar var, boy boy. Al yanaklı yemişleriyle elma ağacı, tosun gibi yavrularını kollarına almış tombul akpak bir anayı andırır. Çam ağacı, uzak ülkelerden gelmiş bir eski günler bahadırıdır ki, kendi kendine güvenmesi, boyuna posuna sevgisi, ağırbaşlılığı bir bakışta anlaşılır. Hele ay ışığı altında çamlıklara bakınca bir masal ordusunu görür gibi olursun. Kara düşüncelere dalmış aksoylu bir filozoftur Selvi. Ölümün kapısı eşiğinde çeliği kararmış yalın kılıç gibi duruyor. Önünde saygıyla eğilelim. Salkım söğütler, saçları topuklarına kadar inen genç kızlardır. Her ağaç bir adama benzer. Onlardan bir dal koparmak, kol kırmak gibi, bir yaprak yolmak, bir göz çıkarmak gibi gelir bana. Ben hiçbir adamla, bir ağaçla konuştuğum gibi dürüstçe konuşmadım. Ağaçların dilinden anlamayan, toprağın dilinden anlamaz. Toprakla konuşamayanlar en bilgili sesi duymamışlar demektir. Ne yazık onlara.